Uluslararası Para Fonu ve Dünya Bankası'nın bahar toplantıları başladı. Toplantıda Yunanistan yine gündemin ilk sırasında yer aldı. Yunanistan ve kreditörleri bugün bir araya gelerek Atina'nın acil olarak ihtiyacı olan mali yardıma karşılık yerine getirmesi gereken reformları ele alacak. Yunanistan hükümeti bazı reformlar için hazır olduğunu ancak kesinti programına karşı olduğunu yineledi.
Constitutes a recipe, a treatment
Aklı başında hiçbir insan bu ekonomik programın başarılı olduğunu söyleyemez. Bu programın ruhuna, mantığına ve politikalarına sadık kalmamız gerektiği yönünde yapılan ısrar, Yunanistan'ın dipsiz kuyu imajını ortadan kaldırmak için.
that we need to expunge. The image of Greece as a bottomless pit.
Yunanistan geçen yıl aldığı mali yardımın bir milyar dolarını bir Mayıs'a kadar geri ödemek zorunda. Ekonomik ve mali işlerden sorumlu Avrupa Komiseri Pierre Moscovici de Atina'ya acil reform çağrısında bulundu.
Le gouvernement grec doit absolument, je dis bien absolument,
Yunanistan hükümeti kesinlikle, evet kesinlikle diyorum, sağlam, güven veren bir reform programı ortaya koymak zorunda.
ambitieux
Bugüne kadar önemli ilerlemeler sağlandı.
sont faits. Mais en même temps, il faut aller vite.
Ama daha hızlı gitmek gerek.
Il faut aller vite parce que les questions financières, elles, progressent à grande vitesse et les prochaines semaines sont absolument décisives.
Atina elini çabuk tutmalı çünkü mali sorunlar var ve önümüzdeki haftalar çok kritik.
The I M F all but ruled out allowing
Uluslararası Para Fonu Yunanistan'ın gelecek ay bir milyar dolar olan borcunu erteleme talebini kabul etmiyor. Atina ise böyle bir talepte bulunmadığını belirtiyor. Her halükarda Yunanistan için zor günler yaklaşıyor.
getting closer. Stefan Grobe, Euronews, Washington.